Gazete Magazin Yaz'la yeni bir haftadan herkese merhabalar. T V sekiz ekranlarında magazin dünyasının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ekip arkadaşlarımız bugün yine sizler için çok keyifli haberler hazırladı. Kıbrıs'ta, Bodrum'da, Çeşme'de, İstanbul'da hafta sonu yaşananlar şimdi Gazete Magazin Yaz'da. Önce Bodrum'a uzanıyoruz. Tatil cennetinde bakalım hangi ünlüleri arkadaşlarımız sobelemiş.
Herkes Bodrum'da olur da krallar, kral adayları, prensler, prensesler kel mi? Hangi ülkenin prensi ve prensesi Bodrum koylarının altını üstüne getirdi? Ve Bodrum'da koca bir yaz nasıl geçti? Kimlerle, nerede, nasıl yakalandı? Rüyalar kenti Bodrum'dan rüya gibi dakikalar geliyor. Bodrum, Bodrum, seni seviyoruz Bodrum. Bodrum, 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 rüyalar kenti. Eğlencenin adresi. Tatilin başkenti. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı özel bir kent. Her sene dünyanın dört bir yanından milyonlar akın akın geliyor Bodrum'a. Evet, lahmacun pahalı.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu bin T L.
bin T L. Bir lahmacun bin T L.
Evet.
Evet, dondurma yemek bile lüks.
Dondurmanın külahı ne kadar?
Kaşık olarak veriyoruz. Bir kaşık elli lira.
Esnaf dertli.
Sezon iyi gitmiyor. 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 Maalesef gitmiyor.
Tatilci dertli.
Yani evet, fiyatlar biraz yani.
Ünlüsü dertli.
Bodrum'daki fiyatlar da çok konuşuluyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben hiç gitmiyorum yani, ben evin etrafından, evden dışarı pek çıkmıyorum yani.
Tüm bunlara rağmen Bodrum bu yazında açık ara vazgeçilmezi. Yaz başından bu yana Gazete Magazin Bodrum sahillerini mesken tuttu. Sabahtan akşama kadar kremlenen güzel de orada. Sabahtan akşama kadar göbek atarak oynayan aşıklar da orada.
Karı koca her teknede her türlü göbek havasında oynayan da orada. Dünya starları da zaten orada. Bizim starlar oldum olası orada. Eren Saati'nden Şevval Şahin'ine. Lolo Tuğba'sından Emine Ün'üne. Hande Ataizi'nden Pınar Altuğ'a.
Hayatım, uyan artık. Buraya uyumaya mı geldik?
Kıvancı'ndan Burak'ına. Fahriye Evcen'den Başak Dizel'ine de orada. Nurgül Yeşilçay bile orada. Berna Laçin hasta hasta orada.
Hani derler ya beynimin pekmezi aktı diye, ben gördüm. Bu deyim doğruymuş. <laughs> Böyle bir şey varmış. Allah kimseye yaşatmasın.
Yeliz Yeşilmen kırmızı kırmızı orada. E Fedon zaten kırk senedir orada. Topçu da orada. Topçu da orada. İşte Arda Turan mesela. Solisti de orada. Popçu milletinin insanı Demet Akalın mesela. on sene sonra bikini giydi, orada. Seda Üren on beş kiloluk saçlarıyla orada. Halit Ergenç bile orada yahu. Geceleri akıyordu hatta. Sıla Türkoğlu tüm zarafetiyle gözleri felç etti orada. Ya Berrak Tüzün Ataç'a ne demeli? Hep güzeller mi oradaydı? Yakışıklılar evde mi oturacaktı canım? Bizi dünya Sadece dizi oyuncuları mı? Popçu yakışıklılarımıza ne demeli? Mesela Murat Boz. Efendim bu listenin sonu yok. Gazete Magazin Bodrum sınırlarına gelen tüm ünlüleri tek tek yakaladı koca bir yaz boyunca. Peki son yirmi dört saatte neler yaşandı Rüyalar kentinde? Feyyaz Şerifoğlu bir ay önce haber spikeri Merve Dinçkol'un önünde diz çökmüş, böylesine romantik bir teklifle evliliğe ilk adımı atmıştı. Hanımefendi de evet dedi, evlilik için start verildi. Ön balayı da geçtiğimiz hafta Çeşme'de yapıldı.
Kelimelerle tarif edemiyorum ya. Güzeldi her şey.
Hiç mi anlamadınız? O kadar ee, kapalı kutu mudur kendisi?
O kadar anlamadı ki hiç hiç anlamadı. Çünkü eee, normalde başka şeyler planlıyorken bir anda kendimi ben de eee, planı bir an önce bir an önce uygulamam gerektiğini gördüm. O yüzden biraz spontan gelişti. Ama bizim için unutulmaz bir andı. Çok keyifliydi.
Çeşme'den yakışıklı Bodrum'a geçerken hanımefendi de eve dönmüş olmalı. Erkek erkeğe gelmiş Feyyaz Şerifoğlu Bodrum'a. Bodrum'da kaldıkları tatil köyünün bahçesinde top oynuyor yakışıklı. Erkek milleti işte. Topu görünce peşinden ayrılamıyor. Dakikalarca futbol oynadılar, kan ter içinde kaldılar. İki kişilik tek kale maçıysa bahçeye giren böcek ilaçlamacı bitirdi. En baştan dedik ya, Bodrum'da yetmiş milletten insan var diye zengini, fakiri, ünlüsü, ünsüzü ve hatta kralı, prensi, prensesi. An itibariyle ekranda gördüğünüz hanımefendi de kim diye düşünüyorsunuz? Tanıyamadınız. Doğrudur. Biz de tanıyamadık aslında kendisini.
Neyse ki Ürdün magazin medyasından arkadaşlar aradılar. Yahu bizim prensesle prens sizin oradaymış dediler ve istihbaratı verdiler. Evet, bu hanımefendi Ürdün prensesi Dana Firas. Olur mu öyle şey canım? Geleceğin Ürdün Kral Hazretleri Prens Firas bin Raad da göründü şimdi. Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'ın kuzeni ve tahta en yakın gelecekteki kral adayı Prens Firas bin Raad ve eşi Dana Bodrum'un mavi sularında. Denizin bile beş korumayla denize girdiği, sokaklarda dolaştığı Bodrum Çeşme hattında korumasız eşi Prenses Hanım'la sade mi sade tatil yapıyor. Şevval Şahin yaz başından bu yana evinin yolunu unuttu, Bodrum'a demir attı. Sevgilisi Burak Ateş'le çıktıkları uzun Bodrum tekne tatili süren Türkiye güzeli model Şevval Şahin'in lüks teknede otur otur canı sıkılmış, biraz karaya çıkayım demiş ama... Den tekneye geçmeye çalışırken ömründen ömür gidiyor. Denize düştü düşecek şimdi güzel manken. Neyse ki uzun uğraşlardan sonra kendisini karaya taşıyacak olan tekneye biniyor da deniz esaretini sonlandırıp karaya ayak basıyor ünlü model. Bodrum'da şimdi de bir anne kızın saadetine tanık olacağız. Oyuncu Deniz Özde Sürmeli kızı Sade ile Bodrum Türkbükü'nde tatilin keyfini çıkardı. Kız su kuşu oldu. Bütün gün işte böyle denize atlayıp atlayıp çıktılar.
Merhaba diyelim anne kıza. Nasıl gidiyor tatil acaba?
Tatilin biliyorsunuz kötüsü olmaz. Sizler çalışıyorsunuz, sizleri sormak lazım.
Tatil güzel. Peki ya fiyatlar? Kime sorsak pahalılıktan şikayetçi.
Yani aslında Bodrum aynı. <laughs> Her zamanki gibi. Her bütçeye göre aslında tatil var ama çok da uygun denemeyecek fiyatlar. Her, herkese uygun mu değil yani. Hani iyi bir tatil istiyorsanız Bodrum aslında e, Yunanistan'dan biraz daha yüksek fiyatları.
Biraz pahalı.
Ama ne olursa olsun işte bizim ülkemiz. Geziyoruz dünyayı ama yine de buralardan vazgeçemiyoruz.
Çocuktan al haberi diye boşuna dememişler. Minik Sade bile fiyatlardan şikayetçi.
Evet, Bodrum çok güzel ama fiyatlar gerçekten çok yüksek.
Aa, sana da mı pahalı?
Evet.
İster istemez çocuklar da etkileniyor tabii ki fiyat artışından. O, o ne, ne kadar bu ne kadar gibi ama Bodrum çok güzel ya. Yani o kadar verdiğimiz fiyata gerçekten değiyor. Çünkü böyle bir ülke, böyle bir şehir, böyle bir doğa dünyanın hiçbir yerinde yok. O yüzden verdiğimiz paranın karşılığını bence alıyoruz.
Bu güzelliğe paha biçilemez diyor Deniz Sürmeli. İki kız üç günlüğüne gelmişler Bodrum'a.
Tamam, kaç günlük tatile geldik, bir de kaç bavulla geldik sormak istedim.
Aa, bavullar çok bavul. Biz, biz üç dört gün bile ka- kalmış olsak çok bavulla geziyoruz. Ama yurt dışına gittiğimiz zaman en az on on beş bavulla çıkıyoruz yani Amerika tatilinde.
Maşallah on on beş.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Bugün bu, bu sefer üç gün kalacağız. üç güne üç bavul bizim için yeterli olur.
Bir süredir ekranlardan uzak Deniz Sürmeli. Tatil dönüşü yeni bir dizi var mı acaba?
Ben çocuk projesi istiyorum. Her zaman da onu söylüyorum ve çocuk projesi yok. En son benim oynadığım dizilerden sonra. Çocuk projesi olursa hemen girmek istiyorum. Hatta olmasa bile acaba yapımcı mı olup çocuk projesi yaratsak diye de düşünüyoruz.
Yaz, yazıyor musunuz hocam?
Ya yazı, yazarlığım tabii ki var ama benden çok daha iyi yazarlar var. Onları bırakmak lazım. Yapımcı tarafını almak istiyorum aslında ben biraz da.
Ve bu yaz başından beri Bodrum'da ünlüleri takip ede ede ünlü olan arkadaşlarımızdan Ayhan Oral. Onu da bakın nasıl yakaladık. Gazete Magazin ekibinden Umut Ünver az önce ekrana getirdiğimiz yüzlerce ünlüyü tek tek yakalayıp ekrana taşırken Ayhan Oral da Bodrum'un görünmeyen yüzünü ekrana taşıdı hep.
Yiyoruz beraber. Bir, iki, üç. Ay, gel, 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 gel. Gel, gel.
Bayıldım. Bodrum'un arka sokaklarını gezdi, köylerini gezdi, muhteşem görüntüleri ekranlara taşıdı.
Ne yapacaksın gari, ne yapacaksın gari? Bu Muğlalı ablamız.
E buralıyız biz tabii canım.
İşte o Ayhan Oral an itibariyle sahile indi. Değişik bir şey görüntülüyor. Yeni çılgınlık bu flyboard denilen su oyunu. Bir anda sizi böyle sudan havalara taşıyor.
Beyefendi minik oğluyla binmiş flyboard denen alete. Beyefendi mutlu ama oğlu ondan da mutlu. Şov bitti ama o da ne öyle? Beyefendinin köpeği atladı suya. Hav! Yani ben de flyboard yapacağım diyor. Ve dediğini de yaptırıyor sevimli kuçu kuçu. O da flyboardla uçuyor. Bizim Ayhan'ın başı kel mi yahu? O yapmayacak mı bu flyboard denen şeyi?
Bodrum'a gelip de bu sporu yapmamak bence büyük kayıp. Birazdan yapacağım sporun ismi flyboard. Biraz denge işi. Can yeleğimizi giydik. Yüzme de bilmemiz gerekiyor.
Flyboard için biraz dengenizi sağlıyor olabilmeniz gerek. Ayhan'ın denge anlayışıysa terazi burcu olmasından ibaret.
Ben terazi burcuyum, dengeliyim. Suda da bunu göstereceğimi düşünüyorum. Evet, ben buradan bir havalanıyorum. Uçarak İstanbul'a gideyim geleyim. Karada bir de havada yok. Görüyorsunuz. Biliyorum.
Bakalım Ayhan Oral da uçabilecek mi?
Öyle yapma abi, düz kal.
Keyif mi yapıyor, dayak mı yiyor belli değil Ayhan. Yuttuğu tuzlu su da cabası.
Yeter yeter.
Yok yok, olmayacak bu iş. Ama beceriksiz olan Ayhan değil. Ayaklara takılan bu nesnelerde galiba kabahat.
Evet, bir çift ayakkabıyı aldığım gibi geri bırakıyorum. Bana olmadı, bir numara büyüğü varsa.
Hah, iskeleye çıktı. Ayhan yaşayamadığı bu zevk için acaba ne kadar ödedi?
Bunu sorabilirsiniz. Üzerindeki şortun cepleri niye dışarıda diye. Dakikası bin lira, on dakikası on bin lira, altmış dakikası, ya bir saate altmış bin T L. Görüyorsunuz. Harcırah bitti. Pahalı ama bir de o kadar havalı bir spor. Bunu yapmadan önce cüzdanı doldurup da gelin, ben içinde koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Deneyimimi anlatmak istiyorum. Suyla aranız iyi olacak. Biraz yutabilirsiniz çünkü. Tuzlu suyu sevmeniz lazım. Ben yuttum, yeterince yuttum. İyi geliyor. Tansiyona da falan da. Fazla yutmayın ama.
En hazır erkeği burada bekliyoruz.
Kahkaha krizine girip çıkamayanlar. Telaşe memurları.
Ben bir yere yetişmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzından itirafı kerpetenle aldığımız ünlüler.
E, özel hayatınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz?
Ayırmıyorum ki.
İtirafçı ünlüler ve kendilerini çöllere vuranlar.
Keşke daha uzun olsaydı.
Aleminin son yirmi dört saatinden sımsıcak görüntüler geliyor. Birazdan.
Hafta sonu magazin dünyasında bombalar bir bir patladı. Dilan Çıtak'la babası İbrahim Tatlıses arasında ipler koptu. Dilan Çıtak'tan İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'ya şok suçlamaların ardından Tatlıses gemileri yakan kızına nasıl yanıt verdi? Hangi ünlü isim lahmacun için bin iki yüz lira ödedi? Afra Saraçoğlu'nun tatil pozları ve çok daha fazlası haberimizde.
İbrahim Tatlıses'e kızı Dilan Çıtak'tan bombardıman.
İbrahim Tatlıses'le uğraşmaya kalkarsanız böyle ayağınıza dolanır.
Babasını suçladı, yetmedi. Kardeşi İdo'nun annesi Derya Tuna'ya söylemediğini bırakmadı.
Çünkü kendisi çocuğuyla gibi konuşmuyor.
Dilan Çıtak'ın bu öfkesinin altında aslında ne var?
Kendisi karşısında düşmanı var.
Kenan Doğulu'nun sahnede her halini gördünüz. Bu halini ilk kez göreceksiniz.
Şu gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum. İstediğimi bile bile tatlı ve dans çekimeden vuruyorsun ya.
Afra Saraçoğlu'ndan eski aşkı Mert Ramazan'a dön bir bak ne kaçırdığına mesajı. bin iki yüz liralık lahmacun yedi, hem acısı hem parası yaktı. Oynadı, sırrını paylaştı. Tüm bunlar ve çok daha fazlası geliyor. Duygu Özaslan, memleketin ilk makyaj fenomeni.
Şunlar sıcak, bu zaten nötr bir ton. Bunlar güzel böyle şeyler, metalikler. Koyu kahve kirpik dibi için ideal. Bir de burada ışıltılı bir koyu kahve var. O da ben böyle eyeliner gibi yine dağıtıyorum.
YouTube başta olmak üzere sosyal medyada icat ettiği makyaj videolarıyla şöhreti yakaladı. Milyonlarca takipçisi oldu.
Bazen krem allık, krem aydınlatıcı kullanıyorum. Daha da hafif makyaj yaptığımda çok güzel görünüyor. Benim için çünkü günlük makyaj kapatıcım olsun, rimelim olsun ve aydınlatıcım olsun yeter.
Şöhretle birlikte parayı da buldu, parayla birlikte aşkı da buldu.
Basketbolcu Can Mustafa Maksim'le evlendikten sonra evinin kadını oldu. Nispeten renkli dünyadan elini ayağını çekmişti ki yediği bir lahmacunla gündeme geldi.
Yandım dedikçe buz gibi ayran ne darlı cilveli lahmacun. Lahmacun! Lahmacun! Abi lahmacun! Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun, şifalı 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 lahmacun. Lahmacun! Lahmacun! Abi lahmacun!
Duygu Özarslan basketbolcu eşiyle gittikleri Bodrum tatilinde bir lahmacuna bin iki yüz lira verince isyan bayrağını çekti. Kendimi fena halde kazıklanmış hissettim. Bir lahmacun söyledim, onun da yarısını yedim, bin iki yüz lira ödedim dedi.
Lahmacun güzeldi vallahi ama tabii çok <laughs> pahalı ya gerçekten.
İçinde ne vardı?
Çok kötü ve bildiğimiz lahmacun bir şey de yok yani ama işte ya çok
Kızıl Goncalar'ın Naim Efendisi Mert Turak kameralar aracılığıyla annesine seslenip ne dedi? Laleli'de podyuma çıkan Demet Şener çocuğu yaşındakilere nasıl taş çıkardı? Gazete magazine özel açıklamalar yapan Teoman kızıyla olan ilişkisinden vasiyetine kadar her şeyi anlattı. Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
En hazır erkeği burada bekliyorum.
Kahkaha krizine girip çıkamayanlar. Telaşe memurları.
Ben bir yere yetişmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ağzından itirafı kerpetenle aldığımız ünlüler.
E, özel hayatınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz?
Ayırmıyorum ki.
İtirafçı ünlüler.
Keşke daha uzun olsaydı.
Ve kendilerini çöllere vuranlar. Tunca, genç, yakışıklı ve şu sıralar pek popüler.
Kal dememden mi korktun?
Siz benim hakkımda ne biliyorsunuz Ayaz Bey?
Ne bilmem gerekiyor Güneş. Varlığını biliyorum, yanımda olduğunu biliyorum.
Koca bir yazı dizi setlerinde geçirdi. Delikanlı pek dertli. Eee şimdi sen artık özel hayatımda da her şey tam takır kuru bakır dersin değil mi?
E, özel hayatınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz? Anlattığınız kadarıyla çok yoğunsunuz galiba.
Ayırmıyorum ki.
Yapma bir an. Aşkın meşkin zamanı mı olur?
<laughs> Haftanın altı saati, ya haftanın altı günü on iki saat çalışıyorum zaten.
Tamam anladık işkoliksin de. Oyuncu adam biraz da aşkla ruhunu beslemez mi yahu?
Benim için çok dert değil. Yani çok zaten ee, ana akımda yer almadığım bir dönem vardı. Annemden dolayı. Ee, o yüzden şimdi açıkçası kafamı dağıtıyorum. Çok da güzel gidiyor her şey. O yüzden şükürler olsun deyip geçiyorum.
Ketum çocuk belli ki. Ağzından kerpetenle aldık birkaç kelime. O zaman ne yapıyoruz?
Devam ki.
Popçu milletinin insanı Edis'le devam ke.
De böyle kıpır kıpır bıcır bıcır, günlük hayattaysa süt dökmüş bir kedi gibi.
Bey merhabalar, nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık, konser maratonu devam ediyor.
Konuşmaya mecali yok. E yorgun çocuk. İki oda bir salon jipine bindi, trafiğe karıştı.
Türkiye'nin en çok kazanan sanatçılar arasında ilk ona girmeyi başardınız.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Meltem Cumbul, Nişantaşı turunda rengarenk giyinmiş, iki kilometre uzaktan fark ettiriyor kendini.
Yeni projeniz
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun. Ee, onun da biz gidiyoruz e, Kapadokya'ya. on birinde teaser çekimiyle başlayacağız bizim için, evet.
Bu arada çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Şu devlet sırrı gibi sakladığınız Mahsunlu diziden birkaç tüyo alsak sizi nasıl bir rolde göreceğiz seneler sonra?
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Ee, seyredin. <laughs> Ben bir spoiler vermeyeyim şimdi, olur mu?
Yapmayın Meltem Hanım.
Ben bir yere yetişmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ olun.
Bugün de herkesin acelesi var yahu. Meltem'e selam, yola devam ke.